Arkadaşlar, herkese iyi seanslar. Bu videomuzda son işlemimiz olan Uber kontratımızı değerlendireceğiz. Hatırlarsanız yukarı yönlü hareket beklediğimiz için call kontratı satın almıştık. Strike price'ımız elli beşti. İlk açtığımızda otuz gün vadesi vardı. Şu anda dört gün gibi bir vade kaldı. Ee, geçen hafta dört kere fiyat strike price'ımız olan elli beşe yaklaşmasına rağmen her seferinde satışlarla karşılaştı. Özellikle şu barda ben sabah uyandığımda fiyat elli beş elli gibi bir fiyattı ve sekiz yüz altmış altı dolarla başladığımız account'umuz bin yedi yüz dolar civarında bir rakama ulaşmıştı. Yalnız ne yazık ki bugün bu barın olduğu gün devamında sürekli satışlar geldi ve, e, kırmızı bir bar olarak, yani negatif bir bar olarak kapattık burayı. Sonraki iki günde yine elli beşe çok yaklaşmasına rağmen ne yazık ki iki gün üst üste elli beşin üstüne çıkamadı. Ve bugün geldiğimiz noktada fiyat elli bir kırk altı civarında. Şu anda yirmi bir günlük ortalamayı değmiş durumda. Umarım buradan bir düzeltme olur ve şu bar gibi yukarı yönlü hızlı bir hareket gelerek elli beşin üstüne atar kendisini. Yalnız bunu işte dört gün içinde yapması lazım. Aksi takdirde kontrata ödediğimiz bütün premiumu kaybetmiş olacağız. Opsiyon tablosunda bakmak gerekirse gördüğünüz gibi pozisyonumuz bu seride dört gün süresi kalmış durumda. Ve şu anda ne yazık ki on yedi sent yirmi sent gibi rakamlarda ve out of the money, yani vade bitimine out of the money bu şekilde girecek olursak kontrat tamamen geçersiz olacak ve bütün paramızı kaybedeceğiz. E, hatırlarsak beş kontrat almıştık. bir yirmiden altı yüz dolar gibi bir yatırım yapmıştık. En yüksek gördüğü rakam da sanırım iki on, iki yirmi gibi rakamlara çıktı. Yani yüzde seksen beş doksan gibi karlara ulaşmıştı. Ama dediğim gibi eğer bu önümüzdeki dört gün içinde hızlı bir şekilde elli beşin üstüne atmazsa fiyat kendini, bu işlemden tamamen zararla çıkacağız. Bunun dışında dikkatimi çeken, geçen videoda yine değindiğimiz gibi Rocket Companies adlı şirkette bir ters omuz baş omuz formasyonu vardı. Bugün hareket yukarı doğru kırılma gösterdi. Yani boyun çizgisi kırıldı gibi gözüküyor ama şu seviyelerden yine satışlarla karşılaştık ve şu seviyeyi de geçememiş gibi duruyor. Burada indikatöre baktığımızda da bir pozitif uyuşmazlık gözüküyor gördüğünüz gibi. Şurada daha düşük bir dip yapıyor ve indikatörde sürekli yukarı değerler gözüküyor.
Ve burada dikkat etmemiz şu direnç. Eğer bu direncin üstünü, burası güçlü duruyor gerçekten. Buranın üstüne atarsa hareket sanırım daha hızlı bir şekilde yukarı yönlü gidebilir. Gerçi buraya kadar bile gelse bizim opsiyonla açtığımız kontrat güzel bir kar yazacaktır sanırım. Bunun dışında ana account'umuzdaki Square hissesine yatırımımız vardı. Artık Uber kontratımızı tamamen zararla kapatacağımızı göz önüne alarak bu hissede de üç dört gündür aynı Uber'da olduğu gibi iki yüz yirmilerden sürekli satışla karşılaşıyor. Ve düşme ihtimalini göze almak istemedim açıkçası. Zaten şu barla girmiştim ve girdikten sonra hızlı bir satışla karşılaşmıştım. Yani bir gün önce veya bir gün sonra girseydim şu anki yaptığım karın herhalde bir iki katına yakın bir kâra gidecektik. İşlem maliyetim yüz doksan dokuz gibi bir şey. iki yüz on yedi elliden falan işlemden çıktım tamamen. yüzde sekiz gibi bir kar yapıyor. Ana account'umla olduğu için güzel bir kar yazdık. dört bin dolara yakın masraflar çıktıktan sonra bir kar var burada. Ve böylece özellikle profesyonellerin çokça değindiği Platinum'da beklenen yukarı yönlü hareket için biraz cash'e geçmiş oldum. Burada bahsedilen yıllardır devam eden bir aşağı yönde trend var ve kırılmış gözüküyor şu anda. Ve burada da direnci geçmeye çalıştı. Geçemeyip geri yaptı. Bu belki bir son bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Platinyumu nasıl alacağız dersek de özellikle uluslararası piyasalarda işlem yapabilenler bu P P L T E T F'i var. Tamamen Platinyum fiyatına endeksli hareket eder. Hisse senedi gibi alıp satabilirsiniz. Veya bir Forex account'unuz olması gerekiyor sanırım. Oradan da yine kendi paranızla alıp satabiliyorsunuz. Bu sefer onsuna yatırım yapmış oluyorsunuz. Bunun dışında da yine daha önceden değindiğimiz Space hissesinde son iki gündür aşırı bir satış var. Ve bugünkü boşlukla aşağıda açılıyor. Bu seviyenin öneminden bahsetmiştik daha önce. Orayı direnç olarak test ediyor ve tekrardan günün en düşük seviyesinden kapanış gösteriyor. Eğer yarın da bu seviye direnç olarak test edilip geçilemezse bu sefer hareketin biraz daha düş, düşüş yönünde bir hareket bekleyebilir ve put kontratı almak yönünde bir işlem açabiliriz opsiyonlarda.
Bunun dışında şurada yine değindim mi bilmiyorum. Rakette beş bin dolar gibi bir ufak yatırım yaptım bugün hissesine. Ve opsiyonlarda da bir pozisyon açtık. İki farklı işlem açtım. Birisi dört gün vadeli. Biraz fantezi tarzı bir işlemdi. Eğer dört gün içinde yirmi üçün üstüne atarsa diye bir kontrat satın aldım sadece kırk, kırk üç centten. Yani kırk üç dolar tuttu. Bunun dışında aynı strike price'dan, yani yirmi üçten yirmi üç strike price'lı otuz iki gün vadeli kontrattan üç tane satın aldım. bir elli fiyattan, yani dört yüz elli dolar gibi bir yatırım yaptım. Umuyorum ki hareketin devamı gelir. En azından şuraya kadar bir hareket olmasını bekliyorum. Böylece güzel bir kazanç yazarız. Yalnız bu videoda işte hatırlatmak istediğim en önemli şey, özellikle bu şu bar, yani fiyat elli beş ellideyken ben bu Uber hissesinde açtığımız kontratların beş kontrat açmıştık ve dördünü kapatmak için order hazırlamama rağmen barın o anki görüntüsü çok güzel olduğu için elim gitmedi. Biraz da işte daha çok kazanma hırsı mı diyelim artık, veya işte bar buradayken doğal olarak yukarı yönlü hareketin devamını bekliyorsun. Ve güzel bir kazanç potansiyeli de vardı. Ama ne yazık ki işte kontrata yatırdığımız bütün parayı kaybetme noktasına kadar geleceğiz sanırım. Burada işte yani açtığımız işlemlerde eğer ben üç dört kontratı kapatabilseydim risk olmadan işleme devam ederdim. Ve bu geçersiz olarak kapansa da hiçbir problem olmazdı. Çünkü zaten kar etmiş olurduk. Yani işleme yatırdığımız parayı almış ve biraz da kar etmiş olacaktık. Öyle olmadı ve geldiğimiz nokta şu anda tekrar burası. İnşallah önümüzdeki birkaç gün yukarı yönlü hızlı bir hareket olur ve işlemimizi güzel bir karla kapatırız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi seanslar.